Yeni bir günde Kartal Chef kanalına hoş geldiniz. Bugün size tavuk suyu çorbası hazırlayacağım. Ama şifa deposu olacak. Öyle bir şey ekleyeceğim ki e, siz bile şaşıracaksınız. Zencefil, kereviz, soğan, sarımsak, havuç, limon gibi bazı etkenleri birleştirip size şifa deposu bir çorba hazırlayacağım. Gelin hep birlikte bu çorbayı hazırlamaya başlayalım. Tavuk hakkında bir detay vereceğim size şimdi efendim. Tavukları, kemikli tavuklarımızı kullandık. Yani but kullandım. Burada boyun kısmını aldım. Kalça kemiğini aldım. Görüyorsunuz bak, kemikli. Ee, bunları yaklaşık iki yüz saattir tuzlu suda bekletiyorum. Bu kanını burada kanının çıkması lazım ve tavuğu tertemiz böyle kanını e, iyice suyunu berrak ve temiz bir şekilde almamız gerekiyor. Şimdi bu suda beklettiğimiz üç saat boyunca tuzlu suda beklettiğimiz tavuğumuz. Hadi gidelim şimdi bunu haşlarken içine kullanacağımız malzemeleri göstereyim ve haşlayalım, bir tavuk suyu elde edelim. Evet, şimdi tavuklarımızı tenceremize koyduk. Şimdi soğanlarımızı, bir tane soğan dörde böldüm attım. Bir patatesim vardı, onu attım. Şöyle kereviz yaprağımız var, attım. Biber attım. Havucumuzu attım. Gördüğünüz üzere. Bir parça taze soğanımı da attım. Maydanoz sapımı attım efendim. Sarımsak çok önemli. Bol sarımsak olacak. Böyle dört beş diş sarımsak attım efendim içine. Zencefil gördüğünüz üzere. Böyle kabuklarını soymama gerek yok. Şöyle zencefilimi attım. Defne yaprağım iki tane attım. Tane karabiber. Onu attım. Bir miktar tuz ekledim. Bütün malzemeyi tavukla beraber gördüğünüz üzere e, koyduk. Şimdi ben sıcak su kullandım. Siz soğuk su da kullanabilirsiniz. Suyumuzu böyle tavukların üstüne geçene kadar koyduk. Şimdi yaklaşık bir saat bunların vitaminlerin birbirine geçmesi lazım. Ee, bir şey anlatacağım. Şimdi kaynamaya başlayınca bu köpük olacak üzerindeki. Köpüklerini alarak e, pişireceğiz. Tavuklarımız böyle bir saat haşlanacak. Daha sonraki e, bomba işlemlerine geçeceğiz. Kapağını kapatıyorum. Tavuklarımızı pişmeye aldık. E, piştikten sonra görüşmek üzere. Evet, şimdi tavuklarım pişti gördünüz. Bunları şimdi yaklaşık takriben bir saate yakın pişti. Bunların böyle tavuklarını buraya alıyorum. Sebzelerimizi buraya aldık. Şimdi mikserle Bu sebzelerimizi püre haline getireceğim. Bu sebzelerimizi püre haline getirdim. Şimdi bunda bu sebzeleri kullanacağız. Şimdi tavukları ayıklayacağım. Tavuklarımızı kemiklerinden çıkartacağız. Evet, şimdi tavuklarımı ayıkladım. Gördüğünüz üzere tavuk suyumuzu hazırladık. İçinde çıkan sebzelerimizi püre haline getirdik. Tavuklarımızı doğruyoruz efendim. Tavuklar, minik minik tavuklarımızı doğrayacağız. Çorbanın içinde çok da küçük parçalar haline getirmeyeceğim. Biraz böyle dişe gelsin hafif. Benim püf noktam da şu. İşte buradaki çıkan sebzeleri çöpe atmadım. Normalde genelde tavuk suyu çorbaya suyunu yaptıktan sonra bu çıkan sebzeleri atarlar. Ee, bizim vitamin deposu işte burada kaynaklanacak. Lezzet de buradan kaynaklanacak. Efendim tenceremizi koyduk. Ee, ocak işlemine geldik şu an. Ee, biraz sıvı yağ koyuyorum. Çok kullanmıyorum çünkü tavuğumuz da biraz yağlı zaten. iki kahve fincanı kadar arpa şehriye kullandım. Bu yeterli sanırımca. Bu arpa şehriyeleri efendim biraz kavuracağım. Yaklaşık iki dakika falan arpa şehriyelerimiz kavrulacak. Evet, gördüğünüz bu arpa şehriye bu kıvamı aldı. Biraz un ekleyeceğim. Yine şehriye kadar un ekledim. Şimdi unumuzu da kavuracağız. Mis gibi kokana kadar. Gördüğünüz üzere rengini aldı. Yaklaşık dört dakikadır kavuruyorum ben bunu. Oh, o un kokusunu aldım. Böyle kavrulmuş un kokusu. Evet, şimdiki püf noktamıza geldi. Bunu ben bir bardak soğuk suyla açacağım. Çünkü sıcak su topaklanabilir. Onun için kavurduğunuz her şeyi soğuk suyla açacağım. Bakın hızlı davranmam gerekiyor burada. Soğuk suyu koydum. Hemen bir karıştırdım. Hemen tavuk suyumu ilave ediyorum. Evet. Bu işlemi soğuk suyla unu açıyoruz. Eğer direkt tavuk suyunu koysaydık topaklaşmalar olacaktı içinde. Ee, yaklaşık on on beş dakika bu kaynayacak. İçindeki şehriyelerimiz pişecek. Acayip güzel bir çorba oldu. Görüyor musunuz? Şimdi daha diğer elementleri de sokacağız içine. Ee, terbiyesi var efendim. Bir on on beş dakika çorbamız kaynasın. Şehriyelerimiz şöyle kendine gelsin. Daha sonra diğer elementlerle buluşacak. Efendim gördüğünüz gibi bu sebzeler tekrar çorbamızın içine giriyor.
Yaklaşık on dakika kaynadı. Bu sebzeleri vitamin efendim, bu gördüğünüz üzere şifa kaynağı. Bomba oluyor. Bu kış mevsiminde bunu içeceğiz. Kesinlikle Covid olmayacağız. Hastalanmayacağız yani. Hasta yatağımızdan kaldıracak bir çorba oldu, görüyorsunuz. Yaklaşık beş dakikada burada kaynıyor efendim. Şimdi e, bunun ter, çorbamız pişti. Şehriyelerimiz pişti. Limonumuzla şimdi bir terbiyesini yapalım. Bir tane limon sıkıyorum. Bunun içerisine doğadaki her şeyi kullandık ya. Şuna baksana. Değil mi? Yumurtalarımızın sarısını kullanacağız burada. Şöyle. Beyazını da sabah omlete kullanabiliriz. Atmıyoruz yani beyazını. Evet, sarıları aldık. Şimdi limonumuzu sıktık gördüğünüz üzere. İki tane yumurta sarısı kullandım ben burada. Siz bir yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Yaklaşık benim on kişilik falan bir çorba oldu burada. Şimdi gelelim polen. Yumurta sarısının içine polenlerimi attım. Gördüğünüz üzere. Limon suyu bir tane ekliyoruz. Çırpmaya devam. Yani polen şimdi ballar, e, arıların doğadan topladıkları vitaminler, mineraller. Yani doğal bir yiyecek. Bundan çekinmeyin. Kimse kullanmaya cesaret edemiyor. Ama ben kullandım. Acayip lezzetli oldu. Baharatçıma gittim. Polen istedim. Bana dedi ki bunu neyle tüketeceğim dedim. Yoğurtla tüketebilirsin, suyla tüketebilirsin. Ya ben çorbada kullanmak istiyorum. Kullan ama daha önce kullanmamışlar. İşte ben kullandım. Ee, acayip bir şey oldu. Buyurun. Şimdi tavuk suyundan buna azar azar yedireceğim. Bir kepçe daha koydum. Şunu görüyor musunuz? Evet. Bunu ne yapıyorum? Ağır ağır çorbamıza yediriyorum. Evet. Hadi gidelim. Bir taşım kaynatalım. Daha sonra e, tavuklarımızı ve sarımsak ilave edeceğim. Acayip lezzetli bomba bir çorba hazırladım bugün sizin için. Kışın hasta hasta insanı yatağından kaldırmazsa gelin beni bulun efendim. Gelin. Buyurun. Şimdi kaynadı çorbamız şöyle. Sarımsak, iki diş sarımsak efendim. Böyle rendeliyorum içerisine. Bunları ekliyorum. En son haşlanmış tavuğumuzu ekleyeceğiz.
Resmen çorba değil, resmen ilaç olmuş ya. İlaç, ilaç. Şimdi bir taşım kaynatacağız efendim. Ondan sonra çorbamız hazır. Tavuk çorbamızı hazırladık. Gördüğünüz üzere muhteşem görüntüsü ve lezzetiyle hazır. Görüyorsunuz. Tadına bir bakalım. Harika. Çorba değil bu efendim. Çorba değil. Muhteşem bir şey olmuş. Bir iksir gibi sanki ya. Efendim gördüğünüz üzere polen kullandım ben bu çorbada. Sebzelerini, haşladığım sebzeleri de içine bıraktım. Yani bu çorba hastayı yatağından kaldıracak. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.